Evet arkadaşlar, bugün sizler Minecraft Pocket Edition Survival bölüm e, yirmi biri çekiyoruz. E, yanımda Arda var. Merhaba Arda.
Merhaba.
Hayır. Yanlışlıkla öldürdüm.
Yavşak, onları zor getirdik.
Aynen.
Piç. Bir daha vurma lan.
Çık lan.
Hayır.
Arkadaşlar bu bölümde Nether'a gideceğiz.
Hayır.
Aynen. Bir vursak.
Kapıyı kapa. Geri zekalı. Tamam, ben Nether'a gidiyorum bilene.
Arkadaşlar e, video sonuna kadar izleyip beğenirseniz beğenmeyi, e, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir video dondurup geleceğim. Bir şey yapacağım da. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu bölümde Nether'a gideceğiz arkadaşlar. Söylemiştim herhalde.
Söyledin söyledin.
Videoyu donduralı bayağı süre oldu o yüzden arkadaşlar. Bayağı süre, yirmi dakika falan. Şimdi hemen gidelim mi, ne yapalım?
Evet, bence de hemen gidelim.
Oğlum dur lan. Sen korumanı bile almadın.
Aha, zombi sesi. Ee, tak, iki atarız ya.
Arkadaşlar ee, kalan şeyleri hepsini bastık arkadaşlar.
Suda creeper. Suda creeper.
Gördüğünüz gibi hepsi iki falan. Suda nasıl creeper?
Oh be.
Öldürdük, hala sesi geliyor.
Lan suda çok hızlıyız. Oha. Suda neden hızlıyız lan?
Arkadaşlar e, markete gitmemi istediler. E, gittim. Devam ediyoruz. Kusura bakmayın. Şimdi gidelim mi?
Bayağı bir... Bak vurursan gebertirim.
İlk sen geç, orada bir şey var mı diye bak.
Dur dur dur.
Oğlum ne yapıyorsun? Altın elmayı nereden buldun?
Çok kolay yapılır.
Bir tane mi aldın? Ne, al ne oldu?
İki, iki tane var. Hatta üç tane.
Çok kork.
Aha. Eşek nereden geldi?
Arkadaşlar e, bir de vurunca uçuyorlar. Öyle bir güzellik var. Oğlum benim canım bile full değil.
Ya gidip şunları öldüreceğim ya.
Gel gaz falan öldürek.
Ya öf, bizi... Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ne öldürürler bizi. Gelin lan.
Oğlum bilerek.
İyi kurtar lan. Tek vuruşluk canları var. Ve çoğalıyorlar. Sinir oluyorum bak.
Oğlum bu ne? Ekranı kapladı ha.
Ya sikeceğim.
Ya oğlum ya.
Üf.
Ben bir şuraya çıksam hiç fena olmaz. Hadi oğlum.
Tamam tamam bittiler.
Her an bir su kovası bulundurak lan, bu ne?
Hı.
Has. Oğlum sen niye altın elma bana vermiyorsun?
Tamam tamam.
Neyse canım azalınca. Şuradan.
İyi şey kaybetmek.
Yok yok.
Kaybedersek bütün bölüm burada kalır.
Aynen ha. Ya bu ne oğlum?
Yol yapak lan.
Bok gibi yer lan.
Simge yapak.
Bok gibi. Ben dümdüz gidiyorum.
Tamam ben simge yapıyorum.
Bok gibi yer lan. Bu ne? Oğlum düşmeyek lan.
Ray koyuyorum lan.
Oğlum buradan düşersek. Ya bok gibi yer lan. Bu ne? Hiç bu canavar bile yok. Biz buraya ca- canavarlarla savaşmak için geldik.
Aha gaz.
Gask.
Sesi geldi.
Neredesin? It all it.
Aha. Love.
It all it.
Ah aşağıda.
Hani?
Amık.
Merhaba Pampiş.
Merhaba Pampiş işlenmiyor. İşlenmiyor. İstediğin kadar vur. Ağzını tüküreyim oldu.
Ağzım. Oğlum aşağı düşme. Oğlum portal nerede?
Oğlum ben simge yaptım merak etme.
Neresi mi yaptı?
Rayları takip et.
Hangi raylar lan?
Üste çık gerizekalı.
Ha tamam üçte çıkıyormuş tamam. Arda.
Hı.
Altın elma.
Hı.
Verir misin?
Tamam.
Bakar mısın geri zekalı? Oğlum geri zekalı ya. Oğlum karşıma gel. Üf, sikim öyle işi var ya. Cidden. Ya.
Ya!
Gel gel gel. Gel öldüreyim seni. Geri zekalı gel. Yüzünü göster. Arkadan saldırıyorsun kaçıyorsun. Ne diyeceğim şimdi, videoda olmasaydım saldırırdım. Göster lan kendine.
Pezevenk ya. Gerçekten.
Altta, altta saklanıyor, birden korktu. Dermiş.
Ay aşağı düşersek ne kötü. Taşın var mı lan?
Aşağı mı düştün amına koyayım? Yok lan hiç yok.
Ha benim var. Birden aldım ama az.
Sakın beni aşağı itme.
Ki altmış dörtlü kaldı.
iki altmış dört.
O da hemen yanan şeyler be.
Ya piç nerede?
Ya al işte.
Aşağı mı düştün?
Aşağı düştüm. Gel lan.
Yavşak pezevenk. Renkler.
Geri zekalı.
Sen zombi pigman.
Öldür şunu.
Ay bebek geliyor.
Siktir. Kanka. Ben kayboldum. Seni hiç öldürmeyeceğim. How how.
İşlemiyor dostlar. Sadece ben sizi öldürüyorum.
Arkadaşlar e, videodan önce bayağı bir lapis lazuli.
Sadece.
Merhaba. Şunları altın yaparız lan. Oğlum alsana yeriz.
Ne?
Arkadaşlar gördüğünüz ateş işlemiyor. Hiçbir şey işlemiyor arkadaşlar.
Bari çok yavaşız şu şeylerde.
Taşak geçebiliyorsunuz arkadaşlar.
Lan biz kaybolduk.
Yok yok şu üstten çıkıyorsun. Taş bana fırlat.
Sakın burada kaybolmayalım oğlum.
Üste çıkarsak.
Ya işlemiyor yavşaklar. Şimdi var ya. Zaten öleceksiniz. Ama ne oldu?
Şuralarda gezinek. Oğlum gazda tek attım lan.
Öldüm lan Gask.
Ha? Tek attım.
Tek.
Hani kendi silahıyla öldü.
Nasıl? Ha doğru doğru.
Şunlar çok yavaş. Ya
E gel eve gidelim. Burada kaybolduk.
ben evin doğru yola o var. Biz niye gazla? Versene lan bana da.
Hı?
Ben hıyar mıyım? Hani dört tane vardı? Yedim beş tane. Şimdi nereden çıkıyorduk? Nereden çıkıyorduk? Şuradan gitmiştik.
Şuradan. Dur ben sana taş vereyim. Yavşak.
Ne yok şu an?
Sen yavşaksın.
Döverim seni. Oo. Taş ver. Arkadaşlar sesim biraz kısık.
iki altmış dörtlük aldım mal mı?
Arkadaşlar ee, bazı yerlerde gerçekten çok kısık geliyor.
Gel lan.
Acayip.
Gel.
Yalan dalaşak.
Gel lan.
Yalan dalaşak.
Lan dalaşmayalım.
Ya piç! Yapma!
Bir denk getirsem. Yerinde dur.
Şu taşlarını gelip alacak mısın almayacak mısın yarrak? <laughs> Hadi.
Gel dalaşak.
Lan yine mi gaz? Gel lan yavşak.
Öldürdüm.
Aha. Aşağı düştüm.
Oğlum okla vur. Ölüyor.
Burada ezeli düşmanı var.
Hani? Ya. Hani lan?
Lan aşağıda bulunduğum yerlerde.
Aşağı mı düştün? Aşağı mı düştün?
Evet yavşak.
Ben hiç aşağı düşmek istemiyorum. Şşt. Geri zekalı. Beyinsiz bakar mısın? Elimde ok bulundurun. Arkadaşlar bayağı bir lapis lazuli bulduk. Çok şanslıyız. Bir tane çukurdan bayağı bir kazdık. Bebek sesi geliyor.
Tamam ne güzel.
Var ya kaybolduk ha kesin.
Şu an nerede olduğumuzu
Bu taştan mı var lan? Oğlum bir gaz saldırsa. Ben ne mal gibi şey yapıyorum. Niye bana şimdi saldırdı o? Durduk yerde.
sen oldun.
Nerede vurdum?
Lavın içine gireyim mi?
Gir. Yanmazsın ki.
Lavın içinde su gibi yüzüyorum.
Arda verir misin?
Ne?
Altın elma. Bir tane ver.
Tamam.
Arda.
Dur sana yemek vereyim lan. Dur sana altın elma vereyim, altın altın.
Yemek bende var.
Güçlendirilmiş altın elma verince hı, oluyor.
Bunlar çok ezikler ya. Büyülenmiş kılıçlarla gir, direkt öldürüyorsun.
Al sana dört tane.
Arkadaşlar bir e, altı tane bir sekiz tane on tane bulsaydık her vurduğumuzda yanma da yapacaktık.
Allah'ım yoksa.
Ama bulamadık maalesef.
Ben şu anda eğiliyorum. Eğiliyormuşum. Şu an evi kaybettik. Al! Ya yapma ya! Vurmasından hiç hoşlanmıyorum.
Kaç tane la bu?
Allah'ım ben ev, evin yolunu bulmaya gidiyorum.
Dört.
Zaten kaybolduk mal gibi. Tabii sizin sözünü dinlersek böyle olur.
Vay. Mal ben biliyorum. Şuradan yukarı çık.
Hani, hani nereden?
Gel gel. Şimdi bulursam çok pis döveceğim ama.
Evet dur. Minecraft'ta döv ama.
Tamam şuradan çık.
Nereden?
Taş ver.
Dur al. Al.
Taş ver.
Al altmış dört.
Fırlatmadın ki alayım.
Fırlattım. Nereden çıkalım?
Tam şuradan. Şuradan. Bence yanlış gidiyoruz ama.
Yanlış gidersen ağzına doğru yol galiba. Galiba. Yok doğru yol değil.
Burası nere?
Sakın aşağı düşme.
Ha buradan da yukarı çıkıyoruz herhalde. Aynen buradan da yukarı çıkıyoruz.
Sakın aşağı düşme.
Buradan yürüyerek çıkabilir miyiz?
Çıkamayız imkansız.
Arkadaşlar eve gidelim. Videoyu kapatacağım.
Bence Nether'da kapa. İlk defa. Hiç Nether'da kapamadım. Galiba burası. Aha orası. Portal.
Ne oldu lan?
Ya sikeceğim. Tövbe. Bir şey diyeceğim var ya. Neredesin?
Oğlum yayım nerede lan? Yayım nerede?
Ya.
Yay nerede lan?
Gaz nerede? Sesi çıkıyor.
Gerizekalı kendi kafalarına. Oğlum gel ya. Uf, ben eve gidiyorum ya.
Öf ben de ya.
Tek atacağımız birisine neden dalaşalım?
Doğru. on beş bin atacağımız kişiye danışırız. Görüşürüz. Yaşak.
Ne vurdun lan?
Ay ben hala buldum teren. Aha. Yanıyorsun.
Yallah. Şş.
Ne oldu?
Yatak creeper. Arkadaşlar aslında oyunda creeper olmasa çok iyi olacak. Çok sinir bozucu. Arkandan hiç belli etmiyor geldiğini. Oğlum yayımız gitti ya. Yayımız Nether'da kaldı.
Doğru. Aha örümcekte katacağımız birisi. İki atacağımız birisi.
Geri zekalı creeper. Arkadaşlar burada videoyu sonlandıralım.
Evet.
Ee, videoyu beğendiyseniz e, kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum da yazabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Bay bay.